Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skywars oynayacağız arkadaşlar. Ee, bugün yanımda hiç kimse yok ama bugün iki tane video gelecek. Yanımda ikinci videoda belki Onur olur. Yani belki Onur olur, belki yine tek başıma çekebilirim arkadaşlar. Hemen Skywars'a girelim. Oh, otuz saniye var ya. on beş saniye olsaydı. Şu map'i hiç sevmiyorum ben Skywars'ta. Bence en güzeli kardan adamlı var bir tane. O çok güzel. Ben de çok iyiyim. Belki ikinci Skywars'ta o gelir. dokuz saniye, sekiz hemen başlıyorum. De şuna bir ananı. Ne oldu? Onu da bir yere tıklayınca oyundan atıyor diyecektim. Onu alınca bile oyundan atıyormuş. Bunu öğrendim. Bir daha onu almayacağız arkadaşlar. Gelin. Daha şeyler bekliyorum. Ben videoyu durdurayım. Skywars'un geri sayımı bittikten sonra yine başlatırım videoyu. Evet arkadaşlar, girdim ben. Şimdi sekiz saniye kaldı. Yine aynı harita geldi bu arada. Gördüğünüz gibi. Hemen şuradaki chest açayım. Oo, çok güzel. Aa, zaten kask çıkmadı. Çok güzel diamond set, bakalım alabileceğiz mi hiç sanmıyorum ama. Hemen şunları giyelim. Çok güzel be. Çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Onu da al. Onu bol al. Bir de ağaçta vardı. Diamond set için bir şey kaldı. Pantolon kaldı. Ah be, pantolon çıkmadı. Taş baltayı al. Okları al. Gerçi neden neyse yemekleri alayım. Ama bana blok da çıkmadı ya adam gibi. Ne yapacağız? Neyle vuracağız adamları? Taş baltayla. <clears throat> Şimdi hemen nerede? Orta burası değil mi? Gidemiyorum ben oraya. Şu şurada olsa şeyim, dünyam. Bir şey diyeceğim. Adamlar niye yok? Biri çıktı. Diğerleri nerede? Abi diğerleri yok abi. Neyse. Şunları ilk kazalım, sonra ortaya gidelim arkadaşlar. Aşağı düşme. Tam düşmedi. Gel buraya. Hayır hayır.
Arkadaşlar belki Minecraft'ta Survival Game serisine de başlayabiliriz. Daha doğrusu başlamayı düşünüyorum. Büyük ihtimal başlarım. Şunları. Şuradan şuraya gidelim. Sonra da şuraya gideriz. Şuraya bir gidemiyorum ya, çok yüksekte. Aa dur. Şunları dönüştürelim. Kaç tane oldu? elli sekiz tane. Herhalde yeter şuraya gitmek için. Düşüyorduk. Şuna in. Tamam. Koyamadım. Nerede? Şöyle devam edeyim, sonra sola doğru çeviririz. Ben videoyu durdursam mı acaba oraya geldiğimde? Çünkü bu kısımlar sıkıcı olabiliyor. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Allah. Ben videoyu durdurayım. Sonra yine başlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm, gördüğünüz gibi geldim bu odaya. Hemen chest'i açalım. Yani güzel. Pantolonumuz yoktu. Bir pantolonumuz oldu. Şu yemekleri alalım. Gerçi gerek yok aslında, boşuna yer kaplıyor. Buradaki chest nerede? Vardı. Diğer chest burada. <clears throat> Buradan gereksiz. Bir de galiba Skywars'ta ok atılmıyor ya. Şuraya bir çıksam mı? Düşüyordum. Evet, chest'i buldum. Taş kılıç. Kar topu var. Hemen taş kılıç alalım. Galiba insan çıkmadı ya. Çıksam mı odadan acaba? Aha var. Gördük arkadaşlar. Birkaç tane bloğumuz var bizim. Kum almıştım. Şu odaya gideceğim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Öldürmezler. Hızlıca yapalım şunları. Oo, birinde şey var. Diamond kılıç var. Diamond set mi? Aa, bir dakika, bana pantolon çıkmıştı. Galiba arkadaş diamond set. Arkadaşlar, e, Onur'la çektiğimiz video büyük ihtimal Hunger Games olacak ya da başka bir oyunu da oynayabilirim Minecraft'tan. Belki Block Strike ikinci bölümünü çekerim.
Az kaldı. Bloklarımız yetecek mi? Yeter ya. Yetmeyecek galiba ya. Yetmeyecek. Lanet olsun. Ulan atlasam bayağı bir canım gidecek. Ama yapacak bir şey yok, atlayacağım. Uf. Neyse açlığımız şey dolu. Dolu. Abi vurma vurma vurma. Öleceğim ben, öleceğim. Kaç lan. Anını vuruyor bu, çok fena. Aa, takıldım takıldım. Ne oldu? Ne oldu? Kaan maskeli. Adam vuruyor ya. Neyse çıkalım. İkinci Skywars'a geçeyim ben. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir tane harita buldum. Buna girdim. Gerçi bulmadım. Zaten play yerine gidince o kendisi veriyor. Diyor. Hoppala. Oo, bunda şey de var. Crafting table. Şu tavukları al, şu biftekleri al. Belki <clears throat> işe yarar. Tamam. Bir tane mi var? Ben bunda hiç oynamamıştım. Bir tane mi var lan chest? İki tane şey lazım ya. Abi bir tane chest ne? Hiç blok falan da çıkmadı. Az. Lan oğlum. Ne yapacağız? Bloğum da yok benim, çıkamıyorum. Lan lan. Torch'la iron koymuşlar buralara. Ben bu haritada hiç oynamamıştım daha önce. Hiç denk gelmemişti. Blok var mı burada? Yok. Bekleyeceğim yani şimdi. Şunları kıracağız. Yapacak bir şey yok. Hep de videoda oluyor böyle terslikler ya. Ben videoyu durdurayım. Belki başka Skywars'a girerim. Belki de bunda bir çözüm yolu falan bulurum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu ağaçların üstüne çıktım. Fakat hiçbir şey yok bu ağaçların üstüne. O yüzden <laughs> ağaca atlayacaktım ama öldüm. Neyse yapacak yani. Başka bir Skywars'a girelim. Çok uğursuzluk oldu bu benim ya.
Ben bugün okula gitmedim. O yüzden erken çektim videoyu. Onur da okuldadır büyük ihtimal şu an. O yüzden Onur'la ilk videoyu çekemedim. Bu ne? Öf, game moddayım ben. Ya bu nedir ya? Bu kadar mı terslik olur? Terslik. Hem de en güzel harita be. Çık ya. Evet arkadaşlar, bir tane kaç iki üç kez şey oldu. Yine o game mode versiyonuna geçti. üç kez çıktım, bir daha girdim, çıktım, bir daha girdim. Bu sefer oldu sanırsam. Yine şanssızlık şanssızlık, şu çıkanlara bakın. Hep aynı şey. Aa dur, diamond varmış. Taş kılıç ne ya? Taş kılıç ne? Hadi be. Ah düştüm mü? Şundan bir şans gelse. Şöyle bir diamond. Cidden o kadar çok işime yaradı ki bu chest. Anlatamam. Skywars'ta hiç şansım yok ya. Şu ortayı da nasıl yapmışlarsa. Şunu yemek istemem. Hiç yemeyeceğim. Şunu yaparken de o kadar korkuyorum. Ama sanırsam böyle eğilince, bakın şu an ileri tuşuna basıyorum, gitmiyor eğilince. Saklanıyor. Çabuk çabuk. Aha düştü. Biri düştü. O mu düştü ya? Niye düşüyorsunuz ya? Üf. Kapışsaydık. Karpuz kesecektik. Olsun, belki chest'inde adam gibi işler vardı diyeceğim ki adam hepsini topladı zaten. Yetişmiyor. Dön şöyle. Aynen o adam düşmüş. Toplamış ki hepsini. Her toplamadan düşseydi. Oh, ayrım altı. Şunları da al.
İnşallah bu chest'in yerini bilmiyordur. Biliyormuş. Şimdi şuraya gideceğim arkadaşlar. Sadece bu kalmış ya. Doğru mu gidiyoruz? Evet. Çok kötü bir bölüm oldu galiba bu. Hiç eğlenceli değildi. What? Oha, benim de sekiz tane daha mı var? Yo, o ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar artta hem elimdekiler azalıyor hem de şeyler ve yetmedi. Yetişmedi ya. Oğlum bu kadar mı şanssızlık olur? Ne yapacağım? Geri döneceğim. Bence hiç geri de dönmeyeyim. Atlayayım. Bu videoyu burada bitirelim. Belki atarım, belki atmam ama atarım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Dur, atlayacağım. Sonra bitireyim. Görüşürüz. Bay bay.